Selamlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün size çok güzel bir makyaj yapacağım. Hazırlandım, eşyalarımı aldım. Ee, hatta şöyle bir ürün var elimde. Bunun da tanıtımını yapacağım. Dilerseniz direkt videoya geçelim. Öncelikle ben cildimi temizledim. Cildimi temizledikten sonra tonikledim. Şimdi nemlendiriciden önce Diadermi'nin Lift Botanic Krem'in kırışıklık karşıtı giderici şöyle bir serumu var bu. Ee, nemlendiricimi sürmeden önce altı öncelikle ben serum sürmeyi çok seviyorum. Serum için de Diadermi'nin yeni çıkan özel bir lansmanından şöyle bir ürünü var elimde. Bu arada kapağını kaybettim. <laughs> Bu aralar bir kapak kaybetme sor sorunsalı mı oldu? Neden oldu böyle bir şey bilmiyorum ama sürekli kapaklar kayboluyor. Lift Botanic Krem'in böyle bir serumu var elimde. Çok güzel yapısı olan bir serumu. Ben bunu bayıldım. Şöyle bir parça alacağım. Şöyle çok hafif elimde ısıtıyorum ürünü. Öncelikle şöyle yüzümün e, yüksek bölgelerine masaj yaparak uyguluyorum. Yoğun bir ürün. O yüzden ben bunu bu sefer nemlendirici kullanmayacağım. Şöyle aşağıya doğru. Sonra da yüzüme oturtuyorum bunu. Bu ürünün gözenek sıkılaştırıcı bir özelliği var. Bu kesinlikle benim için bir artı. <laughs> Bence hepimiz için bir artı. Ee, nemlendirici sürmeyeceğim birazcık yoğun olduğu için. Bir de sadece göz çevresi için göz çevresi kremi kullanacağım. Bu da Pure Beauty'nin Ultra Hydrating göz kremi. Şöyle netleşsin hemen. Bu da aynı şekilde çok hafif göz altlarıma uyguluyorum. Birazcık hızlı geçiyorum çünkü öteki videolarımda fark ettiğim kadarıyla editlerken vesaire izlediğimde bunu da şöyle göz çevreme sürüyorum. Ee, öteki videolarımdan birazcık daha fark ettiğim şey e, ten makyajımı yaparken vesaire böyle e, nemlendiricileri falan sürerken çok fazla zaman kaybediyorum. Makyaj yaparken biraz daha hızlı geçiyorum oraları. Hani herkes neredeyse artık fondöten sürmeyi vesaire biliyor. O yüzden ben de çok hızlı, yani çok yavaş olmamak için biraz daha hızlanayım dedim. Böyle hemen cilt bakımını yaptım. Serumumu sürdüm şu anda. Birazcık yüzümde bu bekleyecek. Ve ben beklerken size çok güzel bir şey göstereceğim. <laughs> Şimdi e, bunu ben dört beş ay önce Çin'den sipariş etmiştim. İşte bu koronalar moronalar olmadan tabi gelince böyle ambalajını ambalajını annem atmaya çalıştı bu arada. Ben bunu böyle ambalajını ambalajı her yerini böyle bir dezenfekte ettim. E, ve temiz olduğuna inanıyorum artık. Şöyle göstereyim. Ben hatta bir videomda isyan etmiştim size hatırlıyorsanız. Bu krem boyalar hakkında. Eee krem boyalar çok fazla Türkiye'de satılmıyor vesaire diye. Çin'den işte onu getirttim. Çok da güzel bir fiyata getirttim. Ve isteyebileceğim neredeyse en iyi şey diyebilirim. Şöyle göstereyim. Bir sürü rengi var. Bakın. Ve bugün makyajımı bununla yapacağım.
Bir sürü rengi var. Hafif böyle küçük küçük krem boyalar koymuşlar içlerine. Şöyle göstereyim. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Böyle paletler aslında Türkiye'de var. Dediğim gibi çoğu marka, yani çoğu markada dediğim birkaç tane markada var. Bunların fiyatları sekiz yüz dokuz yüz T L. Ee, o yüzden ben de böyle bir şey istedim. Geleceğini düşünmüyordum şahsen ama geldi. O yüzden çok mutluyum. Şimdi bununla yapacağız makyajımızı. Bir de e, yüzümü direkt öncelikle beyaza boyayacağım. Beyaza boyarken e, şunun beyazını da kullanabilirdim ama şu an bunu kullanmak istemiyorum. <laughs> Bu arada aynısını sipariş etmek için tekrar internet sitelerine girdim ve e, ürün yok diyor. Ya da şu andan dolayı e, satış vesaire olmuyor galiba. Tam anlayamadım ama çok üzülürüm yani bir daha bu alamazsam. Çünkü aldım buraya kadar geldi. Tekrar almak isterim. Hani böyle üç dört tane alıp stok yapmak isterim şahsen. Beyaz için başka bir şey kullanacağım. Revolution'ın Conceal and Corrector diye bir ürünü var elimde. Şöyle bu white rengi tamamen beyaz bir ürün. Şöyle. Tüm yüzüme bunu uygulayacağım şimdi. Süngerle uygulamayı zaten çok seviyorum. Bunu siz artık biliyorsunuz. Bu concealer ama bu tüm yüze uygulanabilen bir concealer. Şöyle bakar mısınız? Bembeyaz. Daha ne isteyebilirim ki? <laughs> Ben bunu Watsons'tan aldım bu arada. İnternet sitesinde sanırım tükenmiş görünüyordu en son ama mağazalarında, çoğu mağazalarında var diye biliyorum. Dilerseniz siz de Watsons nokta com nokta tr'den bakıp alabilirsiniz. Ee, ilk izlenim şu anda. Daha önce hiç kullanmadım. Sadece birazcık denemek amaçlı şey yaptım. Hmm. Rengi açılıyor. Açılma lütfen, açılma. <laughs> Olmayan yerleri tekrar şey yaparım olmadı. Üzerinden geçerim. Yani bu biraz daha fondöten yapıda bir ürün olduğu için dediğim gibi kremsi ürünler daha, bakın daha wow ve daha hoş duruyor yani. Ee, hem daha kısa yoldan yapabiliyorsunuz farlara göre ve beyaz far asla yüzünüzü böyle yapmıyor. Bazen bazı videolarımda krem değil de hani şey e, farları kullanıyorum zaten biliyorsunuz. E, farla yaptım. Şuraya da Pride makyajımı ekleyeceğim. Yukarıdaki i işaretine basıp oradan onu da izleyebilirsiniz. Orada mesela o renkleri farla yapmıştım. Ama beyaz farlı bunu yapmak çok zor oluyor gerçekten. O yüzden e, böyle bir şey bulunca ben de denem, deneyimlemek istedim. Fiyatı da e, sanırım otuz otuz beş lira civarı bir şeydi. Yani boyutu küçük aslında ama bence böyle bir ürüne göre ve ihtiyacınız varsa kesinlikle alınabilecek bir ürün. Evet, yüzümü boyadım. Bayağı ruhum şu an ama. Şimdi ise paletteki siyah rengi kullanacağım. Şimdi şöyle siyah rengi fırçama alıyorum. Bunu da ilk defa test ediyorum bakalım. Hani ama şunun varlığı bile beni mutlu etti. <laughs> Hani o olması bile beni çok mutlu etti yani. Şöyle bir çıkıntı yapalım. Hmm, işte tam, tam istediğim gibi.
Ee, şurayı şöyle yapmak zorunda kaldım çünkü ben aynı zamanda TikTok'ta çekiyorum. O yüzden e, burayı şey yapamadım. Hemen anlatacağım size. Ama öncelikle size TikTok'umu göstermemi istedim. <laughs> TikTok'umu. Bakın şöyle yapıyorum. Evet, orada onu göstermem için bunu yapmam gerekiyordu. Ee, yeni aldığım bu sipariş ettiğim paletle yaptım. Buradaki siyahı kullandım. Dediğim gibi ilk deneyimim olduğu için şöyle direkt e, göz içlerime böyle siyah yaptığım yere çerçeve çekip bununla boyadım. Şimdi bunun içinde boyamaya başlıyorum. Hemen şu tarafıma da yapıp geri geliyorum. Tamamladım. Şimdi ise Revolution'ın şöyle bir far paletini kullanacağım. Bu far paletinin adı Reality. Çok kullanışlı bir far paleti bence. Gerçekten her ton var. Ben bunun buradaki siyahıyla bu geçtiğim siyahın üzerinden geçeceğim ki daha yoğun, daha siyah siyah görünsün. Ve o altındaki e, siyahlık hani krem bir o krem bir ürün olduğu için toplanmasın. Çünkü göz çevremde genelde concealer sürdüğünüzde bile fark ediyorsunuzdur. Orası biraz daha böyle şey oluyor. E, toplanma yapıyor böyle çizgi çizgi. Ben o toplanma, toplanma olmasın diye şimdi bu siyahı üzerine geçiyorum sürdüğüm yerlerin siyah boyaların. Çünkü altında krem bir boya. Şöyle herhangi bir fırçayla oturtuyorum üzerine boyanın. Bakın sanki buna göre bir tık daha yoğun oldu şu anda. Bunun burasında birazcık daha beyazlıklar vesaire var. Şimdi bakın fark edeceksiniz hemen. Ee, başka bir şeyle yapacağım şimdi yapacağım siyahı. Neden yapıyorum? Çünkü eğer bunu bu sizde olmayabilir. Şimdi ben üç ay bekledim bunun gelmesi için. Ama siz böyle bir makyaj yapmak istiyor olabilirsiniz acilen. Hani ben farklı farklı şeylerden de göstereyim istiyorum. Siyahı onunla kullandım bunlara. Ama şu anda farklı bir siyah kullanacağım. Kullanacağım aslında siyah normalde bir jel eyeliner. Maybelline'in Lasting Drama Gel Eyeliner'ı. Bu çok uzun süre kalıcı ve ekstra ekstra siyah bir ürün. Çok seviyorum. İçinden şöyle küçük bir fırçası çıkıyor. Ben ilk bu fırçayı gördüğümde demiştim ki asla bu fırçayla böyle ince şeyler çizemem. Ama gerçekten çok çok güzel ve çok rahat bir şekilde çizilebiliyor. Şöyle göstereyim, bayağı yoğun bir siyahı var bunun. Ben bunu yeni aldım, hatta ambalajını falan yeni yırttım şimdi. Bir tane bitirdim, yine tekrar aldım çünkü çok beğendim bir eyeliner. Normalde makyajlarımda da bu jel eyeliner'ı kullanıyorum. Hem çok fazla çıkmıyor hem de çok uzun süre kalıcı oluyor ve ekstra siyah. Şimdi ise bununla yapacağım yapacağımı. Şöyle içinden çok hafif alıyorum. Ha, ben birazcık elime bırakıyorum böyle. Elimden alıyorum bittikçe. Şimdi ise hemen şuradan şöyle Çizmeye başlıyorum. Şimdi şunları da tamamladıktan sonra çok hafif böyle bir far fırçasına yine e, çok hafif şöyle içlerine dağıtmak için kullanacağım. Şöyle çok hafif minik minik böyle alıp içine yerleştirmeniz gerekiyor. Şimdi renklendirme için far paleti kullanacağım. Kullanacağım marka Kokoshi markasının böyle Messy Beauty diye bir far paleti var. Gerçekten Huda Beauty'nin klasik far paletlerine çok benziyor. Pigmentleri gerçekten çok yoğun. Bu arada artık e, Kokoshi'ler gratis şubelerinde satılmaya başladı. Ben de sizin için şöyle Kokoshi markasıyla birlikte bir e, video çekmek istiyordum. Ben de şu anda var, hepsini marka göndermişti. E, Kokoshi markasının ürünleriyle diye bir makyaj videosu yapıp çekmek istiyordum ne zamandır. Belki onu da yaparım bu arada. Buraya da not geçeyim. Şimdi şuradaki e, mor rengini kullanacağım ben. Şuradan çok hafif alıyorum. Şöyle. Başlıyorum renklendirmeye. Korkunç bir şey dönüşmeye çalışırken böyle inek oldum şu an. İnek burnu. Şimdi tekrar bu mor rengi alıyorum paletteki ve şöyle hafif e, yaptığım bu açık morda bunu üzerinden geçmeye çalışıyorum şöyle. Üzerinden geçiyorum derken şöyle hatlarını belli edeceğim. Evet, bunu da tamamladıktan sonra şimdi tekrardan jel eyeliner ile birlikte şöyle hemen ağzımı yapıyorum. Evet, e, ağzımı da tamamladım. Şöyle. Şimdi e, lenslerimi takacağım. Makyajımı bitiriyorum. Hı. Oturdu. Evet, okey.
Şu an böyle konuşmak zorundayım çünkü dişlerim resmen sapsarı görünüyor. Aslında sarı değil ama hani cildim bembeyaz olduğu için direkt onlar patlıyor orada. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada bana destek olmak için bu tarzda videoların daha çok gelmesi için alt yorum olarak yorumlarınızı bırakabilir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.